Merhaba, hoş geldiniz dostlar. Sizlere hızlı ve basit bir şekilde e, izlenmelerinizi, TikTok'la izlenmelerinizi nasıl artırırsınız onları göstereceğim ve yanında takipçi, beğeni, e, bunların da anlatımını yapacağım dostlar. Şimdi dostlar öncelikle e, videomuza geçmeden önce şunu söyleyebilirim sizlere. E, takipçi ve beğeni isteyenler vardır eminim, e, onu da isteyenler vardır, izlenme isteyenlerin yanında. Onu, onun için de nasıl yapacağınızı da söyleyeyim dostlar. Kanalımda TikTok beğeni ile alakalı çok video var. TikTok takipçi ile alakalı videolar da var. Instagram'la da alakalı videolar var. Hepsini izleyebilirsiniz. Eğer aklımda kalmışsa şu anda i butonunda yukarıda çıkıyordur. Ee, çıkmıyorsa da dostlar kanalımdan izleyebilirsiniz zaten. Kanalımda videolar mevcut. Ee, kanalımdaki videoları izleyebilir. TikTok takipçi ve beğeni artabilirsiniz. Evet, bu videomuzun konusu TikTok izlenme artırma. TikTok izlenme nasıl artırılır? TikTok izlenme artırma, TikTok izlenme artırma yöntemleri. Bunları sizlere göstereceğim. Ve dostlar basit bir şekilde e, izlenmelerimizi artıracağız. E, sizlere çok güzel bir site tanıtacağım. Bunun sayesinde hiçbir şey yapmadan, giriş sağlamadan, hiçbir şey yapmadan sadece linkinizi kopyalayıp yapıştır diyeceksiniz ve izlenmelerimi gönder diyeceksiniz. Bu kadar. Bu işlemi yaptıktan sonra izlenmeleriniz sizlere gelecek. Dostlar siteyi sizlere tanıtmadan önce hemen kısacık bir ee, söyleyeyim dostlar, kanalımın tanıtımını yapayım. Ee, YouTube e, YouTube kanalımda, bu kanalımda arkadaşlar TikTok'la alakalı, Instagram'la alakalı, YouTube'la alakalı ve para kazanmayla alakalı videolar bulabilirsiniz. E, hepsi işinize yarayacak videolardır. Hepsinin garantisini ben bizzat veriyorum. Yorumlara da e, yapamadığınız, edemediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Hepsine yanıtlayacağım arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına da e, güzel yorumlar yapmayı ve video like patlaması e, gelmesini istiyorum sizlerden arkadaşlar. Eğer buraya kadar dinledim diyorsanız da yorumlara buraya kadar dinledim ve saniye e, dakika şu an kaçsa onu yazın arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kadar izledim ve dakika kaçsa onu yazın. Sizlere izlenme gönderebilirim. Eğer buraya kadar izlediysen dostum, buraya kadar izledim ve dakikasını yaz. Ee, sonra ardından da onu gönder ve ardından da kullanıcı adını yaz. Sana güzel bir izlenme göndereyim. Hepinize değil, bazı arkadaşlarımıza göndereceğim arkadaşlar. Neyse hemen e, ne yapacağız, nasıl yapacağız onu gelelim. Hesabınız gizliyse gönderemezsiniz. Öncelikle hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Hesabınız herkese gizlilik ayarlarından hesabınızı herkese açık yapıyorsunuz. Hesabımı herkese açık yaptım. Ne yapmam gerekiyor? Videonuza geliyorsunuz. Hangi videonuzu, hangi videonuzu istiyorsanız ona geliyorsunuz ve bağlantısını kopyalıyorsunuz. Bağlantı kopyalandı dedi ve arkadaşlar açıklamada sizlere böyle bir link verdim. Bu linke tıklıyorsunuz ve aç diyorsunuz.
Ve dostlar burada diyor ki devam etmek için tıkla. Buna bir kere e, basıyoruz. Ve bizden e, beş saniye beklememizi istiyor. Bakın linke git diyoruz ve hemen hızlı geri dönüyoruz. Bir kere de linke git dedikten sonra başarılı bir şekilde linkimizi de geçmiş bulunuyoruz. Evet, linkimizi geçtik. Buradan sonrasını bize anlat. Dostlar şimdi sizlere buradan sonrasını anlatıyorum. Beni iyi dinleyin. E, dostlar siz de buraya girdiğiniz zaman sizlere e, bir onaylamak için kod isteyecek arkadaşlar. O kodu gireceksiniz. Ben girdiğim için benden istemedi. E, level veya değişik iki üç harf yazıyor. Onları alta yazıyorsunuz. Şimdi ben TikTok izlenme nasıl artırırım? Ona geçelim. Evet dostlar, buradan en yukarıdaki müzik işareti var ya, görüyorsunuz. E, gördünüz. Buradan use ediyorsunuz. Ve dedik buraya ne diyor? Enter U R L user. Şimdi dostlar buraya e, bizim hani video kopyalamıştık ya, bağlantısını kopyaladığımız ve arat seçeneğine basıyoruz. Ve aratıyoruz. Dostlar buradan istersek paylaş, paylaş var ya, onu artırabiliriz. Yorum artırabiliriz ve izlenme artırabiliriz. Bizim bu videodaki amacımız neydi? İzlenme artırma, değil mi? İzlenmemizi artırıyoruz. Link açıklamada var. Gördüğünüz gibi yüz doksan yedi izlenmesi var ee, videomun ve izlenme artırmaya geliyoruz. Buradan izlenmenin üstüne basıyoruz bir kere. İzlenme e, istediğimiz için izlenmenin üstüne basıyoruz. Ve arkadaşlar bakalım ne diyor? Vi-, video izlenmeleri gönderildi diyor arkadaşlar. Bakın her on dakikada bir izlenmelerimizi gönderiyoruz. Şimdi dostlar şimdi bakalım ne kadar izlenme göndermiş. yüz doksan yedi idi. Bakalım ne kadar izlenme göndermiş. Ee, her on dakikada da bir yenileniyor bu arada. bin yüz doksan altı oldu arkadaşlar. Sadece tek tıkla bin izlenme artırdık. Ve arkadaşlar bunun yanında her on dakikada bir izlenmelerimizi artırabiliyoruz. Ve sizden bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. TikTok'la alakalı çok video gelecek zaten bu kanalda, dediğim gibi güzel bir like atmanızı bekliyorum sizden arkadaşlar. Şu an bir like atın ve siteden yararlanabilirsiniz. Şimdi dostlar geri kalan şeyleri sizlere anlatacağım. Ee, daha çok videodan videoda kalın ve videodan çıkmayın diyorum sizlere. Şimdi dostlar bakın bunun yanında ne yapabiliriz? Dediğim gibi dostlar her on dakikada bir bin izlenme gönderebiliyoruz. Evet, bunu anladınız. Şimdi e, farklı şeyler söyleyeyim sizlere. Daha farklı e, ne gönderebiliriz? Onu göstereyim dostlar arkadaşlar sizlere. Dostlar yorum gönderebiliyorsunuz onun yanında. Bir saniye onu da sizlere bir göstereyim. Ne diyor? on dakika diyor. on dakika e, beklememiz gerekiyor. E, bu bizim profilimiz için on dakika bekleme süresi verdi bizlere. on dakika sonra e, gönderebileceğiz arkadaşlar. Diğerlerini, yorumu, paylaş seçeneğini falan filan arkadaşlar.
Dostlar, Instagram'la alakalı kanalımda bayağı bir video var. Onları da izleyebilirsiniz. Emin olun ki dostlar onlar da işinize yarayacaktır. Hatta TikTok beğeni ile alakalı videolar da sizlerin işinize yarayacağından eminim arkadaşlar. Mesela bu videoya yüz yirmi dokuz beğeniyi sadece ücretsiz bir şekilde yolladık. Dostlar bakın. Yorum beğenisi var ya şurada otuz yedi görüyor musunuz? Bakın bak beğendim hatta. Bunun hepsi fake. O kırk bir var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunun hepsi fake. Yorumların emoji yorumları var ya arkadaşlar. Ve bunların hepsi fake. Bunları nasıl arttırırız? Hepsinin yo-, e, videosu yakında geliyor arkadaşlar. E, izlenmede kalın, beklemede kalın diyorum sizlere. Yakında bunların hepsinin videosu gelecek. Beğeni videosu zaten geldi. Yorumla da alakalı, yorum beğeni de, beğeniyle de alakalı videolar gelecek. Zaten sizlere gösterdiğim siteden artırabiliyorsunuz bunu. Ve arkadaşlar artıramayanlar için de ben bilmiyorum, bana tanıt ben öyle artırayım diyenler için de video gelecektir. Bundan da emin olabilirsiniz. bin yüz doksan altı izlenmesi oldu arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şurada da bir altı beğeni var. Bu altı beğeni kötü duruyor diyorsunuzdur eminim. Bunun için de kanalımdaki videoyu izleyin. Beğenilerinizi de artırın. Ee, diyorum size arkadaşlar. Bu videoda güzel bir like patlaması bekliyorum. Eğer buraya kadar izledim diyorsan bak dediğin yere kadar izledim kankam yazın arkadaşlar yoruma. Size bir bin izlenme göndereyim. Bak herkese göndereceğim arkadaşlar. Herkese. Dediğin yere kadar izledim kankam. Tamam mı dostlar? Onu gönderin ve kullanıcı adınızı da ayrı yazın. Tamam mı arkadaşlar? Bunları yapın, ben sizlere beğenilerinizi yollayayım. Beğeni dedim pardon. Bin izlenmenizi ben kendim yollayacağım arkadaşlar. Son videonuza bin izlenme ben yollayacağım. Evet arkadaşlar, e, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa bir like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.